Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Kötü Kedi Şerafettin abimizi oynayacağız. Çok kötü olduğumu söyleyebilirim. Şerafettin abi ne diyorsun lan? Aa, biraz ses vermiyordum, pardon. İyi galiba. Heh, tamam, şimdi başlayalım. Şerafettin abi. Uhu. Şerafettin abicim. Merhaba abicim. Dur abisi. Kaldır, kaldır, kaldır. Aferin oğlum.
Giremeyeceksiniz bu binaya.
Ananı. Lan oğlum hep senin yüzünden öldüm lan. Bak görüyor musun? Allah belanı versin, bize diyor ki Şerafettin abisi. Sanki çok bir şey becerdin lan. Adamı deli ediyorlar ya. Aslında güzel bir derim mi? Çok kötüyüm ya ben böyle oyunlar. Tamam durun. Güzel bir oynamayı ya güzel oynamaya çalışacağım. Şöyle birazcık. Ee, nasıl desem yani, iş dalgaya vurmaktansa birazcık ciddiye şey yapayım da. Ama oyun güzel be. Hoşuma gitti yani, öyle çok kötü değil. Çok güzel de değil. Normal bir
Giremeyeceksiniz bu binaya.
Nasıl giremeyeceğiz lan? Ben binaya girmeyeceğim arkadaşlar. Ben öyle kendi kendime takılan bir kediyim. Kötü bir kedi.
Evet yapmak istiyorum.
Oo. Allah. Tabii böyle bir actionladı. Az önce Şerafettin abi.
Giremeyeceksiniz bu binaya.
Ya sen bir git ya. Heh. Tamam. Bu da Şerafettin abimizle oyun oynuyor. Şerafettin. Hoppala. Kötü kedi Şerafettin. Şerafettin niçin? Ne dersin Şerafettin? Güzel bir oyun.
Giremeyeceksiniz bu binaya.
Ya sen onun başıma bela mısın lan? Allah belanı versin. Teyze diye teyze diyeceğim, teyzelere yazık olacak. İnsan diyeceğim, insanlara yazık olacak. Diyecek laf bulamadım. Sen ne ateş ediyorsun lan orada? Bak sen yüzünden öldüm. Şerafettin abinin ölüşü. Hop, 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 Allah zıplayamadım ya. Çok kötü oynuyorum. Çok kötü. <clears throat> Bu sefer biraz daha güzel oynayacağım yani şu an. Ya depremde genelde hep dalgaya vurduk. Pek ciddiye almadık da hele bir dakika bir ciddiye alırsak nasıl olacak bir de onu görelim. Eğer yanlışlıkla bir şey yapmazsa.
Şerafettin abi.
Efendim abisi. Ana. Bakın bunda benim bir suçum yok. Bunda benim bir suçum yok. Hep o, şey, o şeyin yüzüne. Adı neydi lan? Kuş diyelim. Hep onun yüzüne. Yoksa ben ne güzel mis gibi gidiyordum. Dedik Şerafettin abicim gel sen şimdi yorulma dedi, biz de uçtan uç dedik. Gerizekalı bizi bıraktı. Yanlış yere tabi. Açıdan da öldük. Ölünce kötü oldu tabi. Hep onun yüzüne ya. Kötü kedi Şerafettin abi. Şerafettin abi sana hep tuzak kurmuşlar bunlar da ya.
Hadi Rıfkı, hadi hadi bırakma koçum kendini, bırakma.
Bak bırakma diyor. Ne? Bilmem ne student.
Zero. Kuleye uç kuleye Rıfkı, kuleye uç.
Lan Rıfkı. Rıfkı mı dedi lan? Yok lan. Neyse adı Rıfkı. Adını Rıfkı koydum kardeşlerim. Efendim Rıfkıcım.
Kanatlarım koptu lan uçmaktan. Giremeyeceksiniz bu binaya.
Sen sen. Dur Rıfkıcım. Allah belanı versin Rıfkı. Allah belanı versin Rıfkı. Rıfkı başımıza bu da mı geldi de Rıfkı? Allah seni daş etmeye sece. Pislik, varoş, öküz, dana, hayvan, kuş beyinli. Ne olmasını bekliyordun ki kuştan zaten. Bak seni duydukça sinirleniyorum lan Rıfkı. Hop hop hop. Güzel. Hoppam. Tutuyorum delikansız.
Giremeyeceksiniz bu binaya.
Oğlum sen sus la. Teyzeciğim.
Seni geberteceğim lan.
Amanın.
Giremeyeceksiniz bu binaya.
La oğlum bak ikinize de dalarım. Daha kediye mi? Tek mi buldunuz lan Şerafettin'imi?
Şerafettin'cim. Kar kardeşim yardım gerekirse ara telefonda buradayım, iki dakikaya oradayım. Allah belanı versin Şerafettin. Biz seni burada koruyoruz Şerafettin. Diyoruz ki ara telefonda buradayım, iki dakika oradayım diyorum Şerafettin. Sen niye böyle yapıyorsun Şerafettin ya? Allah Allah. üç yüz doksan dördü geçeceğim lan bu videoda. İnadına ben, inadına gene ben. Geliyorum Rıfkı. Uza uç gerizekalı uza. Gel ben sana şimdi bak <laughs> Marcelo'yu göstereceğim, gel gel. Dua et ki kediyim şu an oyunda. Arkadan gösterirdim. <laughs> İşim bitti çocuk diyor. Çocuk muyum lan ben, kediyim lan burada.
Giremeyeceksiniz bu binaya.
Allah belanızı, Allah belanızı versin. üç yüz doksan dördü geçeceğim. Şerafettin abi. Gönder, aferin. Hoppala başa. Geliyorum Rıfkı. Rıfkı tepeye uç. Rıfkı Allah belanı versin. Lan tepeye uç geri zekalı. Ana. Anam. Gel kuşum.
Giremeyeceksiniz bu binaya. Giremeyeceksiniz bu binaya.
Teyze sen orada bir işe yaramıyorsun.
Şerafettin abi.
Anam. Rıfkı. Lan oyun dondu lan. Bir dakika oyun dondu. Heh tamam. Yok. Bir dakika lan. Hayır tamam. Dur. Şerafettin niye dondun ya sen? Allah Allah. Allah Face'e girdim la. Ay. Pepe izleyek mi lan? Aa, açılmıyor. Ha, Pepe izleyelim gelin. Kardeşim izliyor. Ayıptır söylemesi. Çok kötüdür. Bunun neresi ayıpsa nefret ediyorum lan. Pepe şu an çok mutlu.
Pepe'den nefret ederim. Clash of Clans'ı çok severim ama bak. Ya benim telefonum bile der ya. Anamın telefonu. Bana telefon almadılar. Ya vardı. Kardeşim aşağı attı. beş S. Sonrasına efendim telefon almaya gittik. Abime alındı. Bana bir şey alınmadı. Ha, bu açıdan kötü oldu ve o yüzden ben de şu an annemin telefonuyla çekiyorum yani. Benim telefonum değil. Allah belanı versin Şerafettin'in kuşu. Lan şu üç yüz doksan dördü geçeceğim direkt. Lan geçeyim bari. Tamam lan üç yüz doksan dördü bir geçecek de. Bitirelim. Şero. Evet tamam da on dakika olmuş lan, tamam hadi hemen üç yüz doksan dörde geçmeye çalış. Ya abi atlama. Atlamadı lan. Tamam evet, bahanem de bu. Tamam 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 bırakalım da. Tam on dakika olmuş yani şu an bitirmeyeyim de yani üç yüz doksan dördü yapayım direkt. O, o, yapamıyorum lan. Tamam tamam. Gülüyor lan bitti. Tamam böyle üç yüz doksan dört yapayım bırakayım. üç yüz doksan beş yapayım bırakayım. Ha, on bir oldu lan. Ha, dur on dörde tamamlatmadan bitirmeyeyim. Hiç boşa çekme.
Giremeyeceksiniz bu binaya.
Ya yenge sus sen yenge. Lan başıma bela alacak vallahi.
Giremeyeceksiniz bu binaya.
Derdiniz ne lan benim? Derdiniz ne lan sizin benimle? Heh. Coru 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 coru.
Şerafettin abi. Böyle camlar istiyorum.
Ne? Bilmem ne. E, şu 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 İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben bu şurayı da çekimiyorum. Allah belanızı versin. Neyse abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. üç yüz doksan dörde geçemedik.